Parmabet YouTube kanalından herkese merhaba. En çok kazandıran oyunlarımızı anlattığımız video serimizin en yenisiyle karşınızdayız. Bugünkü oyunumuz Infective Wild. Oyunda bütün semboller soldan sağa doğru en sol makaradan başlayacak şekilde bitişik makaralarıyla ödeme yaparlar. Bu scatter sembolüdür. 1, 3 ve 5 numaralı makaralarda görünür. Bu sembol wild'dır ve scatter hariç tüm sembollerin yerine geçer. 1, 2, 3 ve 4 numaralı makaralarda görünür. Bir wild sembolü her denk geldiğinde yatay veya dikey olarak bir kedi veya kuzgun sembolüne dokunuyorsa Infective Wild özelliği tetiklenir. Bu wild'in dokunduğu kedi ve kuzgun sembolleri wild sembollerine dönüşecektir. Herhangi bir kedi veya kuzgun kendi türünden başka bir sembole yatay veya dikey olarak bağlanırsa o sembolü de dönüştürür. Free spin'de tur başlamadan önce rastgele sayıda bedava oyun verilir. 3x3 makaradan oluşan bir ızgara her hücrede bir dizi spini ortaya çıkartmak için otomatik olarak dönecektir. Her hücre rastgele sayıda 1, 2 veya 3 free spin gösterir. Her hücredeki sayılar toplanır ve toplam verilir. Free spin turu sırasında 1, 2, 3 veya 4 numaralı makaralara denk gelen tüm wild sembolleri tur boyunca ekranda kalır. Bu yapışkan wild sembolleri aynı zamanda enfektif wild'lardır ve yanlarına denk gelen kedi ve kuzgun sembollerini wild sembollerine dönüştürürler. Etkinlik yeniden başlatılamaz. Özellik sırasında özel makaralar oyundadır. Maksimum kazanç miktarı 5000x bahis ile sınırlıdır. Bir turun toplam kazancı 5000x bahis değerine ulaşırsa tur hemen sona erer, kazanç verilir ve kalan tüm özellikler kaybedilir. Free spin turu ana oyundan mevcut toplam bahisin 100x katı ile satın alınarak anında tetiklenebilir. Yüksek volatiliteli oyunlar ortalamaya göre daha az sayıda kazandırabilir. Fakat kısa bir zaman aralığında birden çok büyük kazanç elde etme olasılığınız yüksektir. Seçilen ödeme çizgilerindeki bütün semboller soldan sağa doğru ödeme yaparlar. Bütün kazançlar çizgi başına yapılan bahisler ile çarpılır. Free spin ve bonus kazançları kazanç çizgisi kazançlarına eklenir. Bütün değerler gerçek jeton kazancı bazında ifade edilir. Çizgi başına sadece en yüksek kazanç ödenir. Çoklu kazanç çizgilerinde kazanırken bütün kazançlar toplam kazanca eklenir. Free spinler tur tamamlandıktan sonra oyuncuya verilir. Geçmişte yer alan free spin toplam kazancı serinin toplam kazancını içerir. Bu oyunun teorik RTP'si %94.2'dir. Free spin satın alma kullanılırken oyunun RTP'si %94.6'dır. Oyunda minimum bahis 4 lirayken maksimum bahis 2400 liradır. Klavyedeki boşluk ve giriş tuşları spini başlatıp durdurmak için kullanılabilir. Arıza bütün ödemeleri ve oyunları geçersiz kılar. Yeni bir videoda görüşünceye dek Parmabet YouTube kanalına abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.